Türk-Ermeni ilişkileri. Arkadaşlar biliyorsunuz Ermeni komitaları vardı. Milli Kurtuluş Savaşı'nda ve Birinci Dünya Savaşı sırasında tabi bu Ermeni komitaları Türk köylerini basıyorlardı ve burada soykırım, katliam yapıyorlardı. 1915 yılında Osmanlı Devleti Tehcir Kanunu'nu çıkartarak 1915 yılında Tehcir Kanunu ile Ermeniler göç ettirilir. Doğu Anadolu'dan göç ettirilir. Nereye göç ettirilir? Kimi arkadaşlar Suriye'ye göç ettirilir. Kimi de pılını pırtını toplar başka ülkelere göç eder. Oraların sanat, medya, iş dünyası, spor, siyaset ve benzeri alanlarında yer tutarlar. Özellikle de Amerika'da arkadaşlar. Tabi böyle olunca Ermeni diasporası denilen bir arkadaşlar yıllarca Türkiye'den hak talep eden insanlar topluluğu oluşur arkadaşlar. Diyoruz ki Cumhuriyet döneminde Ermeni diasporası oluşur. Yani gurbetteki Ermeniler, vatanından uzaktaki Ermeniler arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi bu diasporadaki Ermeniler bulundukları ülkede konum itibariyle, sayı itibariyle azlardır ama konum itibariyle güçlü olunca oradaki konumlarını kullanarak Türkiye'yi uluslararası ortamda sıkıştırmaya çalışırlar. Türkiye'den arkadaşlar tazminat ve toprak talebinde bulunurlar. Yani bu göç eden Ermeniler derler ki bu topraklar bizimdir ve Türkiye 1915 yılında her ne kadar adı Osmanlı Devleti de olsa bizi zorla göç ettirdi. Dolayısıyla bize toprak ve tazminat vermek zorundadır. Tabi arkadaşlar bu diasporanın faaliyetleriyle ne olur? Uluslararası ortamda Türkiye aleyhine bir durum veya algı oluşur.
1960'lı yıllardan itibaren Türkiye aleyhine bir algı oluşur. Tabi bu algıyı yıkacak kimdir arkadaşlar? Bu algıyı yıkacak Türk devletinin görevlendirdiği devlet adamları, elçilik ve arkadaşlar Dışişleri Bakanlığı'nda görevli kişiler. Ne yaparlar? Burada Ermeni iddialarının asılsız, Türk devletinin ise arkadaşlar Osmanlı'yla bağlantılı olmadığı, tarihte de Ermenilerin gösterdiği gibi değil, Ermenilerin de katliam yaptığı, Türk devletinin de bu tehcire mecbur kaldığı şeklinde propaganda yürütünce Ermeniler Türk devlet adamlarını sıkıştırmak isterler. Bunda başarılı olamayınca artık şiddet olması gerektiğini düşünürler ve Asala adında bir örgüt kurarlar arkadaşlar. Asala adında bir örgüt kurulur. Bu örgüt diasporadaki Ermeniler tarafından, yani gurbetteki Ermeniler tarafından finanse edilmektedir. Aynı zamanda yönlendirilmektedir. Örgütün amacı ise nedir? Doğu Anadolu'yu Ermenistan'a bağlamak örgütün neydir arkadaşlar? Amacıdır. Örgütün amacı Doğu Anadolu'yu Ermenistan'a bağlamak Asala'nın temel amacıdır. Ve Asala ne yapar arkadaşlar? Türk devlet adamlarıyla fikirde baş edemeyince diaspora Asala'ya talimat verir ve Asala özellikle Fransa'da dışişlerinde görevli Türk devlet yetkililerine suikastler düzenlemeye başlar. Türk devlet yetkililerine suikastler düzenlenir bu dönemde. Ve arkadaşlar Türkiye bunun üzerine Fransa ve Almanya'ya nota vererek bu suikastlerin önüne geçilmesini, aksi takdirde diplomatik ilişkilerini keseceğini söyler ve Fransız, Alman polisi Türk yetkilileri korumak adına daha aktif rol alırlar. Ancak arkadaşlar diasporanın faaliyetleri günümüze kadar devam etmektedir ve her Nisan ayında Yani tehcirin yıl dönümünde hemen hemen her devletin meclisinde Türkiye'nin soykırım yaptığı gerçeğini, güya gerçeğini ne yapmak istemektedir? O mecliste meclislerde kabul ettirmek için faaliyetlerde bulunurlar arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi günümüzde çok da Türkiye'nin daha da güçlü olmasından dolayı sesi çıkmayan diasporanın 1970'lerdeki faaliyeti arkadaşlar çok yoğundur ve Türk dışişlerinde işin açıkçası etkili de olmaya başlamıştır maalesef. Evet, diyoruz ki bugün bu sorun hala devam etmektedir. Dediğimiz gibi en çok özellikle de arkadaşlar Fransa'da ne olmuştur? Suikastlerde bulunmuşlardır.